Sabahla başlayacağız. İlk manşetimiz Sabah'tan geliyor. Düşler sahnesinde maskeli balo manşetini atmış Sabah gazetesi. Osimhen vurgusu elbette, maskeli balo diyerek. Milliyet gelsin. Aslanım benim diyor Milliyet gazetesi. Hürriyete geçtik. Devler Ligi'nin aslanı Osimhen manşeti var. Fanatik tarih yazarlar iş başında manşetini atmış. Fanatik fotomaç gelsin. Kıta sarsıldı, tarih aslan pençesiyle yazıldı manşetini atmış. Tam sayfa Victor Osimhen'i büyütmüş Fotomaç gazetesi. Köşe yazarlarına geçelim. İki yazar aldık. Bülent abiyi ve Uğur Meleke'yi aldık. Bülent Timurlenk ne demiş? Barış Alper karanlıktan kurtuldu manşetini atmış. Başlığını uygun görmüş. Galatasaray ilk 20 dakikada topa %80 sahip olurken Osimhen'le iki pozisyon buldu. Rakip ön alan baskısı yapmıyor, hatlar arasını sıkı tutuyordu. Hatları kıracak adam maalesef sakattı İlkay. Sara o rolün altından kalkamadı. Buruk Sara'yı kenara çekip Barış'ı alarak 4-4-2'ye döndü. Barış'ın karanlık günlerinden aydınlığa çıkabilmesi için tabelaya etki etmesi gerekiyordu sanıyorum. Tüm Galatasaraylılar dün galibiyet kadar Barış'ın dönüşüne de sevinmişlerdir. İki penaltıyı da hazırlayan Barış, Yunus'un sakat olduğu takımda önümüzdeki haftalarda büyük ihtiyaçtı ve o ihtiyaca cevap verecek kafa berraklığına da ulaşmıştır diyor. Barış vurgusu yapmış Bülent abi.
Bülent'in yazısını niye önemsiyorum? Hemen onu söyleyeyim. Hemen hemen bütün yazarlar maçı Osimhen üzerinden haklı olarak okumuşken
Evet.
sevgili Bülent Barış Alper üzerinden okuyarak başka bir pencere açmış bize.
Pencere aç. Evet. Uğur Meleke en zor ikinci kuraya rağmen 9 şahane puan demiş. Her bir kulübün lig aşamasında eşleştiği 8 rakibinin UEFA katsayı ortalamaları hesaplandığında en zor kuralları çekenler şunlar. 78.10'da 3 ile PSV en zor kurayı çekmiş. Galatasaray %78, Bayer Leverkusen 77.10'da 5, City 77.10'da 1 ve Real Madrid 76.10'da 8. Galatasaray'ın şu ana kadar topladığı 9 puan mükemmel. Kazanılacak 1-2 puanın ilk 24 için yeteceğini düşünüyorum. Ama tabii ki hedef artık ilk 8. Onun için de bence 15 puan yeterli olacaktır demiş. Bu sezon Avrupa'da başarılı olup hocalıkta master derecesini almaya kararlı olan Okan Buruk'a da 270 dakikadır yaptığı kusursuz seçimler için gönülden tebrikler demiş Uğur Meleke. Bir Okan Buruk vurgusuyla da yazısını bitirmiş. Şimdi konuşmaya başlayalım Tayfun abi.
Beklendiği gibi başladı karşılaşma. Hatta şöyle egzajere edeyim bu beklentiyi. Yani ilk 25 dakika Galatasaray Rams Park'ta Süper Lig'deki bir Anadolu takımıyla, rakibiyle oynar gibi rahat, baskılı bir oyunla iki pozisyonla buldu. Bence maçın kırılma anı 25-45 arası 53'e 47 oyun toplu oynamada Ajax'a geçti. Galatasaray baskı yemeye başladı. Orada Ajax'a skoru vermeyen Galatasaray bence maçı o 20 dakikalık ilk yarıdaki bölümde kazandı diye düşünüyorum.
Katılırım. Orada Ajax'a bir tek pozisyon oldu yanlış hatırlamıyorsam. Hemen kalenin sağından dışarı çıkan bir şut var. Onun dışında bir baskı var ama o baskı sonuç üretecek bir baskı değildi. Galatasaray'ın bahsettiğim başlangıç bölümündeki baskısında iki tane olağanüstü pozisyon var. İkisi de Osimhen'in.
Bir kafa vuruşu, bir de kendi hazırladı.
Bir de aslında hani görebilsek, demin sana dedim ya, kendine asist yaptı. Ya gol olsa kendine asist yapmış olacak. O iki pozisyon, yani Osimhen'in kaçırdığı iki pozisyon aslında maçın da bize seyrini çok güzel gösteriyordu. Özellikle ikinci yarı. Bülent'e katılıyorum, sana da katılıyorum ama birleştirmek lazım ikisini de. İki tane dönüm noktası var diyelim. Birisi gol yememe, yani ilk yarıyı o baskıya rağmen iyi kotarıp ikinci yarıya güçlü çıkmak, ikinci yarı oyuncu değişikliği. 45'te Barış Alper'in girmesi başka bir durumu ortaya çıkarttı.
Yani orada ilk yarıda Okan Hoca o bahsettiğimiz 20-25 dakikalık Ajax sekansındaki herhalde eksiği Gabriel Sara'nın ilkaylaşamaması olarak mı gördü?
Aynen öyle gördü. Aslında iki tane ne diyelim yumuşak karın vardı. Biri Sara, biri Sane bence. Sane bir tık daha yukarıdaydı. Hoca bir tercih yapmak zorundaydı. Çünkü orası, bu ikili bir arada biraz yumuşak karın gibi kalıyorlardı. Dönen topları kullanma baskıda birini tercih edecekti. Doğal tercih bence de doğru yani. Sara'nın tercih edilmesi. Sonra daha rahat oynayan, daha sakin oynayan bir Sane izledik. Olağanüstü bir asist yapmak. Olağanüstü yani. UEFA'da en iyi asistler listesini almış. Yani derecelendirme yapacaklardı herhalde. Birinci, ikinci. Olağanüstü asist yaptı. Bu asistle ilgili şunu da söylemem lazım. Maçın başlangıcında Osimhen'in kaçırdığı bir pozisyon var. Ayağını neredeyse vücudunun kadar tepeye kaldırıyor. Topu ayağı sektiriyor. Kendine asist yapacak pozisyonda vuruyor. Bu kaçtı.
Evet.
Duruş pozisyonuna bak. İkinci kaçırdığı, kalecinin daha doğrusu kaçırmadı. Kaleci çok uzanarak çıkarttı. Gol oluyordu.
İyi yükseldi. Çok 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 iyi yükseldi.
Bir olağanüstü yüksel, yine olağanüstü seviyede yükselip vurduğu bir kafa vuruşu var. Kolay kolay herkesin yapamayacağı türden bir şey. Haaland variydi o.
Sonra gelelim attığı gole. Biz ya oradayız.
Orada da yere kapaklanarak.
1,5 sezondur Osimhen seyrediyoruz. Kaç tane uçarak attığı gol var? Acaba onu da atıyor. Yani olması gereken tüm meziyetler ve bu da var. Yere paralel geldi. Uçtu kafayla attı. Ya acaba bu kadar yükselen, acaba bu kadar ne diyelim topu havada kontrol eden bir insan bu fizikle yere bu ölçüde yatabilir mi? Bence bu spora herhalde jimnastikçi olarak başlamış. Başka türlü olamaz yani. Muazzam bir esneklik var yani.
Sané'nin annesi jimnastikçi.
Ama <laughs> gol atan sana değil. <laughs>
Osimhen'i bilmiyorum.
Ya ama şu bir gerçek ki
Madalya almış hatta Almanya'da.
komple bir santrofor örneklemesi yapacaksak çok net Osimhen'i koyabiliriz her konuda.
O zaman Osimhen'le devam edelim. Şampiyonlar Ligi'nde 3 maçtır üst üste maçın adamı seçiliyor Victor Osimhen ve bence Victor Osimhen bize çok başka bir şey izletiyor. Şu anda bunu geçen hafta da konuşmuştuk. Osimhen'in seviyesi Erling Haaland, Kylian Mbappe ve Harry Kane seviyesidir. Şu anda 6 golle Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında ilk sırada ve öyle ya da böyle, böylesine zor bir deplasmanda öyle bir performans ortaya koyuyor ki taraftarına son 10 dakika yerini sevemem şarkısını söylettiriyor.
Aynen öyle. Yani tam bilmiyorum rakamını ama eğer Okan Hoca'nın 10 tane hücum seti varsa, 10 tane hücum seti varsa <laughs> 8'i Osimhen üzerinde final oluyordur, bitiyordur.
9.5 Osimhen nedir?
Yani onun dışında iki tane de işte Sané sen aradan geldin, işte Barış geldin ya da ne bileyim Yunus sen buradan çaprazdan çok iyi şut atıyorsun. Buna göre bir duran top yapalım gibidir. Ama rakamını bilmiyorum kaçtır. 10 az bence. Onun çok daha üstündedir hücum seti mutlaka bu seviyede bir takımın. Ama iddia ediyorum onun %80'i final vuruşu Osimhen üzerine organizasyondur.
Peki şimdi biz de Bülent abinin açtığı pencereyi biraz daha aralayalım. Okan Hoca eksiği gördü ve Barış Alper'i ilk etapta Osimhen'in yanına koydu aslında. 4-4. Yani orada ilk tercih Mauro Icardi olmadı. Bir klasik santrafor olmadı.
Evet, şundan
Barış'la atletizm kazandırmak istedi belki de hücum hattını.
ama hamle doğru hamle. Çünkü Icardi geldiği zaman yan yana oynayacaklar. Orası zaten Osimhen üzerinden çok iyi kontrol ediliyordu. Yani ne olursa olsun iyi kontrol ediliyordu. Özellikle ilk yarıda bakarsan. Sané'nin Çok üst seviye asistini bir tarafa bırakırsak o ana kadar da gene bence Osimhen iyi savunuluyordu. Arada vurdu çıktı ama yine de bir savunma vardı. Siz Icardi'yi de yanına yerleştirdiğiniz zaman ağırlıklı olarak göbeği kullanmak, iki santroforu yan yana yaklaştırmak durumunda kalacaktınız. Zorlanacaktınız. Oyunu açtı.
Şimdi pardon.
Çünkü Ajax bütün kontrolünü Osimhen üzerine götürmüştü, yaklaştırmıştı.
Tabii tabii.
Böyle iki stoperle birlikte savunma oyuncuları da iyice yanaşmışlardı. Osimhen'i gördüler yani her haliyle hazır, patlamaya hazırdı yani.
Hafızamı biraz zorluyorum. Yakın geçmişte yani Avrupa'nın kalburüstü büyük takımlarından birinin sahasındaki bir Türk takımının en net oyunu ve galibiyeti sanki. Yani Ajax ve üst seviye takımlarından yola çıkıyorum.
Galatasaraylılar, daha doğrusu sadece Galatasaraylılar demeyelim. Okan Hoca'nın açıklamalarını yakından takip eden, hemen futboldan anlayan hemen hemen herkes böyle bir başlangıcın olacağını tahmin ediyordu. O ihtimal veriyordu. Tahmin demeyelim, ihtimal veriyorlardı. Çünkü hocanın dünkü açıklaması direkt cesur oynayacağız üzerine kuruluydu.
Hani Ajax eski Ajax değil, Liverpool eski Liverpool değil konusundan bağımsız konuşuyorum.
O bağımsız tabii ki o açıdan hiç bakmadı ki. Bir kere maç sonraki açıklamaları, Okan Buruk'un maç sonrası açıklamaları Ajax üzerine çok ciddi çalışma yaptıklarını gösteriyor. Bunu sadece Ajax değil, tüm takımlarını iyi çalışıyorlar. Dedi ki erken gol yiyorlardı dedi. Bu sefer yemediler dedi. Ona göre planlama yapmış.
Çünkü Heitinga'nın da planlaması oydu.
Evet.
Oyunu ne kadar dengede tutarsan benim için kârdır. Bunu zaten basın toplantısında ifade etti.
İki takım teknik adamı da aslında rakiplerinin temel özelliklerini biliyordu. Heitinga da ne demişti hatırla? Çok hızlı oynuyorlar demişti.
Kesin.
O hızla bir reaksiyon göstermek gerekiyor demişti.
Şimdi Okan Buruk maçtan sonra tabii konuştu. Dedi ki hedefimiz ilk 8 dedi. Bunu bir foto maçtan verelim. Sonra puan tablosunu da ekranlara getiririz. Sonra biraz da yorumlara bakacağım. Biraz daha biriksin diye bekliyorum. Okan Buruk şimdi Dursun Başkan en başta hedefimiz ilk 8 diyordu. Okan Hoca ilk 24'e girelim maç maç bakıyoruz demeye başlamıştı. Ama <laughs> fikstür ilerledikçe o maç maç bakışlarla beraber hedefler, idealler biraz daha revize edilmeye başlandı Galatasaray'da. O açıdan da Okan Hoca'nın açıklamasını önemsiyorum.
Şimdi burada bu maçla ilgili beklenti biz seninle de konuşurken, yani pazartesiden bu yana konuşurken, program sonraki sohbetlerimizde de konuşurken, yakın çevremizdeki futbolu bilen, futboldan anlayan rakip takım Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Göztepe, Samsun ne fark eder Türkiye Ligimizdeki onları taraftarlarına da konuşurken Galatasaray bu maçın mutlak olmasa bile üst seviye favorisi olarak görünüyordu. Yani Galatasaray'ın Ajax karşısında 3 puanı çok büyük bir sürpriz olmadı. Çok büyük, yani 1-0'da dönse 3 puanla döndü. Ha iyi, kimse buna Nasıl ya Ajax demezdi yani şu pozisyonda. Burada öne çıkan önemli nokta şu. Ortaya koyulan çok yüksek seviye, çok güçlü futbol. Başladı, bitti. Sonuna kadar. Maç biterken direkten dönen topunuz var.
Yani iki takım arasındaki o kadro kalitesi farkını bence dün Galatasaray sahaya yansıttı.
Kadro kalitesinden daha çok bence oyun kalitesini yansıttı.
Oyun kalitesi de önemli tabii.
Yani o kadro, bak elinizde çok iyi bir kadro vardır ama o kadroyla çok iyi futbol oynayamayabilirsiniz. Onun örneği Fenerbahçe mesela. Çok iyi bir kadrosu var ama o çok iyi kadroyla iyi bir futbol oynama şansı çok zayıf. Çünkü şey seçilmiş yani oyununuza göre, düzeninize göre oyuncu seçilmemiş. Galatasaray öyle değil. Oyuncusu da sistem de birbirleriyle artık çok örtüşmüş.
Bir puan tablosunu ekrana getirebilir miyiz arkadaşlar? Şu anda Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasındaki puan tablosunu Galatasaray dünkü galibiyetiyle 9. sıraya çıktı. Ve tabii Liverpool'la aynı puanda. Yani ilk 8'in artık puantaj olarak içine attı kendisini. Bayern Münih lider şu anda. Arsenal ikinci, Inter üçüncü, City 10 puanla dördüncü, Paris Saint-Germain, Newcastle, Real Madrid, Liverpool ve Galatasaray 9 puanda.
Şimdi orada tabii Galatasaray'ın altında 8 ve 7 puanlı takımlar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Atalanta'ya kadar.
6 puanla da Atletico Madrid var mesela.
Bak
Maç yapacağı takımlardan biri.
işte Atletico'yu koymadım bile, düşün bak ya. Orada şu anda olağanüstü bir rekabet var. 8'e girebilmek için aday sayısına bak. Atletico'yu koymadım bile. Galatasaray'ın işte şöyle dün de dedin ya sen Monaco Ajax'tan daha iyi bir takım dedin.
Monaco 5 puanda.
Katılıyorum buna da, sana katılıyorum. Şimdi Monaco'da diyordur ki Galatasaray bana gelecek. Yenersem 8 yaparım diyor.
Tabii.
Ya hala bir ne diyelim birden fazla zorluk var. Ama 24 bence büyük ihtimalle diyelim oldu.
Zaten Okan Hoca şunu ifade ediyor. Yani bu periyot çok kritikti. Şimdi de işte Saint-Gilloise Monaco serisi çok kritik. Zaten orası artık yani şu önündeki iki maç bence ilk 24 mü ilk 8 mi noktasındaki hedefini daha net ortaya koyacak.
Elbette ama şunu da unutmayalım. Siz kazanırken de rakipleriniz yani önünüzdekiler var. Onların puan kaybetmesi gerekiyor.
Tabii.
O da var yani.
Şimdi yorumları okumaya